Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bol yeşillikli, güzel nar ekşili bir kısır yapacağız. Bunun için yeşilliklerimi güzelce yıkadım. Nanem var, marulum var, yeşil soğan ve maydanozum var. Bunları doğrayarak kısırımızın yapımına başlayacağız. Marulun şöyle içinin en taze yerinden kısırın içerisine doğrayacağım. Hepsini doğramayacağım. Göbek kısmına yakın olanlardan. Evet, şunları doğrayacağım. Bütün yeşilliklerimi doğradım, hazırladım. Şimdi bulgurunu, salçasını hazırlayacağım. Arkadaşlar şu kulplu normal çay bardağı ölçü olarak kullanacağım. Bundan kişi başına koyacağım. Şöyle biz 3 kişiyiz. Siz aile sayısına göre eksiltip azaltabilirsiniz. Şöyle 3 tane koyacağım.
Evet. Şöyle bir yemek kaşığı ev yapımı domates salçası. Şöyle bir yemek kaşığı yine ev yapımı biber salçası ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz koydum. Tuzunu yoğururken yine tadına bakacağım. Şöyle bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Acı pul biberi ilave ediyorum. Şöyle 3 çay kaşığı koydum. Şöyle bir kase yanıma soğuk su aldım. Bayağı bildiğin soğuk su, çeşme suyu ılıklığında değil. Ara ara elimi bu suya batıracağım. Bulgurumuzu ıslamıyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyorum yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar, ara ara ellerimizi ıslata ıslata yoğurmaya devam edeceğiz. Yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi yeşilliklerini ilave ediyorum. Şöyle bir kase, küçük bir kase veya bir su bardağı diyebiliriz. Zeytinyağı ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar nar ekşisi. Şu an kokuları bir alsanız arkadaşlar. Muhteşem oldu.
Evet, kısırımız hazır. Şimdi birazdan servisini yapıp tekrar sizlerle buluşacağız. Kısırımız bitti arkadaşlar. Çok güzel yoğurduk. Yeşillikleriyle, nar ekşisiyle, zeytinyağıyla. Şimdi bir tadına bakmak istiyorum. Sizler için bakıyorum arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten mükemmel bir kısır oldu. Mükemmel bir kısır olmuş. Tavsiye ederim. Bu ölçülerle, bu şekilde sizler de yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.